Diye düşünüyoruz ama böyle gidiyor işlerimiz. Ondan dolayı bu 12 tane
Hala bir adım yok mu bu 12 hastane için? Yani hiç olmazsa ortaya konulan bir proje başlıyoruz şu tarihte.
yok. Halen bir adım yok. Halen. Şimdi tasarruf tedbirlerine geçtik şu an Ayşegül Hanım. Tasarruf tedbirlerinden dolayı da adım atamıyoruz. Bak Bozyaka Eğitim Araştırma Hastanesi ile ilgili işte oraya 600 yataklı bir devlet hastanesi projesi onayını aldık Sağlık Bakanlığı'ndan dendi. Şu ana kadar yapılmış bir şey yok. Bozyaka Devlet Hastanesi'nin ya da işte Tepecik Eğitim Araştırma biliyorsunuz boşalan hastanelerimizden tamamen olmasa da genel itibariyle boşalan hastanelerimiz. Bu hastaneler yenilenecekse de blok blok yenilenmesi lazım. O kurumsal hafızayı oradan silmememiz lazım. Oraya yeni bir hastane işte 600 yataklıysa işte 200 yataklı olanı bir bloğunu bitirip onu hizmete açıp ikinci aşamada diğer blok, üçüncü aşamada diğer blok gibi bu yönde adım atmakta büyük yarar var. Biz tabii önümüzdeki süreçte ne olur bilmiyorum. Tabii bunu bazen özel hastaneler de bu işin içine gidiyor. Maalesef siyaseten birileri müdahale oluyor. Hastane oraya yapılsın ya da yapılmasın gibi bunlar da yaşanan şeyler. Bir an önce İzmir'deki 12 devlet hastanesinin yapılmasına büyük yarar var. Bunun mesuliyeti bugüne kadar İzmir'i yönetmiş olan idarecilerdir. Yani bu mesul olanlar başhekimlerimizden sağlık müdürlerimize hatta valilerimize kadar bu mesuliyeti üzerlerinden atmaları ve o hastaneleri yenilemeleri gerekir. Çünkü yarın Allah korusun bir deprem olsa bu depremde orada çalışan vatandaşlarımızın da hayatını kaybetmiş olması ve aynı zamanda içindeki hastalarımızın hayatını kaybetmiş olmasının mesuliyetini kim alacaktır?
Evet.
Hatay ilinde yaşadığımız gibi. Bakın Hatay ilini biz gittik gördük. Hatay ilinde o ek binanın, yani tamamen yerle bir olan ek binanın çevresindeki binaların hepsi ayakta. Yani yıpranmış, duvarları kırılmış, çökmüş, yamulmuş falan yani ama o bina harfiyat yığını haline gelmiş. Arkadaşlar öyle ifade ediyorlar. Şimdi çevredeki binalar ayaktaysa, o hastane binası tümden harfiyat haline gelmişse orada büyük bir sıkıntı var. Biz her zaman söylüyoruz ya, bizim özellikle pandemi durumlarında, doğal afetlerde hizmet verecek olan hastanelerimizin kat be kat daha sağlam yapılması lazım normal binalardan. Askerlerimizin kullandığı binalar, polislerimizin kullandığı binalar, hastanelerimiz çok daha sağlam yapılar olması lazım.
Tabii tabii tabii. Kamu binalarına güvenemeyecekse ya bir de bu binalarda da yakalanabiliriz.
Tabii.
Yani bir valilikte işiniz olabilir.
Tabii.
Sağlık zaten apayrı bir şey. Çünkü o afette de ilk müdahale edecek ekibin orada hem sağlıkla çalışması lazım hem de kendilerinin de sağlıklı oradan çıkabilmeleri lazım.
Apayrı bir şey tabii.
Bir de oradaki teçhizatı kullanabilir halde hastaneyi kullanmanız lazım. Hele ki sağlık kuruluşları bambaşka.
Evet. Kesinlikle. Bu Yani biraz önce ifade ettiğimiz bu sağlıkta şiddetle ilgili hani bizim düşündüğümüz şu. Mesela bir hastanenin aciline gelmiş vatandaş hakaret ediyor, küfrediyor ya da fizik şiddette bulunuyor. Bizim personelimiz orada yapması gereken bence sadece bir tutanak tutmuş olması lazım. O tutanakta da işte şu gün şu tarihte şu şekilde yaşanmış olan bir vaka vardır deyip idareye bu tutanağı verip idarenin yani kurumun gerisini getirmesi lazım bundan sonraki aşamaya.
Hı.
Yani kurumun takip etmesi lazım onu. Çünkü bizim personellerimiz beyaz kod, yeşil kod, kırmızı kod derken zaten büyük sıkıntılar çekiyorlar. Ve onun haricinde de yine o sağlıkta şiddetle ilgili yapılmış olan girişimlerde bu beyaz kod, gri kod, bilmem ne kod uygulaması da gerçekten sıkıntı. Bunlardan sonuç alamıyoruz. Sağlık çalışanı beyaz kod veriyor. Ondan sonra aylarca mahkemeye gidip geliyor. O da insanları zaten bıktırıyor, bunaltıyor. Boş ver, lanet olsun deyip geçiyor çoğu da. Ve bu personel eksikliği ile ilgili özellikle şehir hastanemizin acilinde çok büyük personel eksikliğimiz var. O personel eksikliğinin mutlaka giderilmesi lazım hızlı bir şekilde. Çünkü personelimizin iş yükü çok kat be kat artmış oluyor orada hizmet verenlerin.
Hı hı.
Emin olun bazen zorunlu ihtiyaçları olan yemektir, tuvalettir onu bile gidemedikleri oluyor insanlarımızın maalesef.
Vakitleri yok.
Yani bunların bir düzene girmesinde büyük yarar olduğunu düşünüyoruz.
Ya her zaman ya yine süreyi doldurmuşuz. Her zaman konuşulacak bu kadar konu olur mu? Bunca sorun nasıl görebilecek miyiz? Ömrümüz yetecek mi bilmiyorum. Bu sorunlar ne zaman çözülür?
Ya şimdi bizler sivil toplum kuruluşları olarak bizim görevimiz bunları dile getirmek. Hani gönlümüzden geçen nedir? Bunları dile getirmek de kalmasın. Yani dile getiriyorsak, yani elbette biz 5 sorunu dile getirdiysek, yani kısa sürede bir iki tane çözülsün, aşama aşama gidelim. Yani yenileri bari eklenmesin ama bizde eskileri düzelmediği gibi yenileri de eklenerek gidiyor.
Yenileri bari eklenmesin ya da. Evet.
Ondan dolayı
Zaten zemin sağlam değil. Üzerine eklenen de tabii doğru gitmiyor.
kesinlikle yani Ayşegül Hanım sonuçta hani bizim yıllardan beri bizim derdimiz hem devletin menfaatleri hem milletin menfaatleri. Başka hiçbir derdimiz olmaz. Yani Birlik Sağlık Sen olarak yaptığımız sendikacılığı dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz. Eksiğimiz, hatamız elbette vardır ama bizi tanıyan arkadaşlarımız bilir. Tek derdimiz gerçekten bir şeyler yapabilmek, katkı sunabilmek.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben